Zona hastalığına bitkisel destek yapılabilir mi hocam?
Evet, zona hastalığını tetikleyen nedir? İşte çocuklarda üç ile sekiz yaş arasındaki çocuklarda su çiçeği dediğimiz bir rahatsızlık ortaya çıkar. O kendiliğinden geçer. Bu virüs ölmüyor. Ne yapıyor? Sinir kökünde saklanıyor, gizleniyor. Sinir kökü nerede? Beyinden kuyruk sokumuna kadar uzanan omuriliğin içerisindeki sinir demetine sinir kökü denir. Spinal cord. Sinir demetinin içinde saklanıyor virüs. Ne zaman harekete geçiyor? Bağışıklık sistemi zayıfladığı zaman. Genellikle AIDS hastalarında, kanser vakası görülen hastalarda, verem gibi çok ağır hastalıklarda virüs harekete geçiyor, dışarı çıkıyor. Genellikle kuşak civarında ortaya çıktığı için kuşak hastalığı da denir. Göğüste nadiren olabilir, sırtta olabilir ama genellikle belde olduğu için buna kuşak hastalığı denir. Gece yanık, yanmış gibi ağrı, sızı, acı verdiği için gece yanığı diye de anılır. Böyle bir beyefendi yetmiş iki yaşında zonaya yakalanmış. Doktoruna gidiyor. Doktoru diyor ki, aa, bilemeyeceğiz. Hastalığın ne zaman geçeceği belli olmaz. İki haftada sürer, iki yılda sürer. Ya ne zaman iyileşeceği belli olmaz. İki haftada da geçebilir, iki yılda da geçebilir. Hiç belli olmaz. E, ne olacak? İki yıl acı mı çekeceğim diyor. Yapacak bir şey yok. Çünkü virüs olduğu için antibiyotikler fayda yapmaz, daha da kötü yapar. Bu da bağırsakları bozar. Daha tehlikeli hastalık tetikler. Bir hastalık varken zona bu sefer alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon vesaire vesaire on on beş çeşit hastalık ortaya çıkar. Yani virüse karşı antibiyotik kullanırsanız daha kötü olur. Oğlu geldi bana dedi ki İbrahim Bey ne yapabiliriz? Melisa. Melisa officinalis yani oğul otunun latincesi Melisa. Melisa da diyoruz artık biz. Melisa ile ilgili araştırmalar yapılmıştır. Klinik araştırması Melisa'nın e, virüse karşı, zona virüsüne karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Bir, iki, çay ağacı yağı aynı şekilde virüse karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Çay ağacı yağı da Avustralya'da yetişen bir bitki. Bunun yaprağının destilasyonla damıtılarak elde edilen yağ kullanılır. Ekstraktı da kullanılır, yağ da kullanılır. E, Melisa ve oğul otuyla efendim ne yapılır? Kişi bunun destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktını kullandığı zaman bağışıklık sistemi güçlendikçe sinir kökünü virüs dışarı atar. Sinir kökünden virüsü dışarı atar. Biz onunla ilgili çok özel bir formül geliştirdik.
Şimdi mesela birçok virüs türü uçağa sebep olan veya yüz felcine sebep olan çeşit çeşit virüsler var. Bunlar sinir kökünde saklanan virüsler. Bu iksiri kullandığı zaman ne oluyor? Sinir kökündeki virüsü yavaş yavaş temizliyor, dışarı atıyor. Ve bir daha da kolay kolay e, rahatsızlığa yakalanmaz. E, şimdi mesela bazıları zonayı atlatıyor. Ama ne oluyor? E, dizinde, ayak bileğinde, eklem yerlerinde şişmeler meydana geliyor. Zonayı atlattığı halde romatizma zannediyor bazıları.
Neden çıkıyor bu hastalıklar hocam tekrar?
A, zonanın yan etkileri ortaya çıkıyor. Zona geçti gibi zannediyorlar ama orada eklemlerde ortaya çıkıyor. Kabarcıklar oluşuyor vesaire. Teşhis edemiyorlar ağrısızlığı. İşte bunlar, bütün bunların tedavisi mümkündür. Bununla ilgili e, Melissa officinalis, çay ağacı yağı gibi güzel formüllerimiz var. Kişi bunları kullandığı zaman bağışıklık sistemi yavaş yavaş güçlenir, problem ortadan kalkar.